Suyumu da koy başucuma.
Koydum işte.
Bakayım. Ha. Aman bunun işte tavuk gibi yattı erkenden. Ben cin gibiyim vallahi, hiç uykum yok. Sen çıkma, otur bari yanımda.
Gözlerim kapanıyor babaanne.
Aman tamam, hadi git git. Baban aradı mı hiç?
Konuştuk az evvel.
Nerede kalacaklarmış? Nehirlerde mi?
Hı hı hı.
Rahatına da düşkün. Madem gittin babanın kulübesinde yat balık istifi gibi. Ne gidip milleti rahatsız ediyorsun değil mi? Düşüncesiz anacığım, düşüncesiz.
Işığı kapatayım mı?
Yok. Bir daha tuvalete gider gelirim.
Çıkıyorum ben.
Tamam, hadi Allah rahatlık versin.
Sana da bir şeye ihtiyacın olursa ara uyandır.
Ha.
Dur dur. Efendim.
Efendiler götürsün size mi? İnsan bir arar, hayırsızlar.
Cevriye hala?
Ha, çok şükür hatırladınız bir halanız olduğunu. Sana bir şey demiyorum, sen eloğlusun ama bizimkilerin yaptığı çok ayıp, çok.
Ne oldu?
Kurdular tabii orada kumpası, verdiler kafa kafaya, hiç akıllarına geldiğim yok.
Yani kimlerden bahsediyorsunuz anlamadım.
Hadi oradan yalancı.
Cevriye hala da haşlıyor beni.
Ver bakayım bana, ver.
Bir dakika, Nehir'i veriyorum ben.
Ne oldu hala gecenin bu vaktinde?
Şükür misafirden başını kaldırdın da sesini duyduk.
Ha, oralara kadar geldi mi mevzu?
Yok, buradan oraya gitti.
Pes yani. Yaşlı başlı kadın. Üşenmiyorsun, gecenin bir vakti ağız aramaya kalkıyorsun.
Aa, üstüme iyilik sağlık.
Fırsat bu fırsat değil mi? Sana da konuşacak şey çıktı.
Hayrola, bir şey mi oldu?
Bırak numarayı, bal gibi biliyorsun işte. Ama ne biliyorsan, sana ne söyledilerse o. Ben ağzımı açmıyorum artık. Tek kelime konuşmuyorum.
Allah Allah. E ver o zaman Fikret'le konuşayım.
Ne diyorsun, ne Fikret'i?
Ay ya da Tahsin'i ver, ikisinden birini ver.
Yok onlar burada.
Aa.
Bu akşam sendeler de hani?
Ah hala ah! Çevir kazı yanmasın.
Bana bak terelelli, düzgün konuş benimle. Vallahi fena yaparım.
Kusura bakma, konuşacak halde değilim. O kadar merak ediyorsan Hayriye Hanım'ı ara, o söylesin ne olduğunu.
Hii, aranız mı bozuldu?
Sonra görüşelim hala. İyi geceler.
Ay kavga mı ettiniz söylesene.
İyi geceler.
Neyyir, Neyyir, alo.
Almış kokuyu, dedikodu yapacak bu saatte. Hiç çekemem vallahi.
Allah Allah. Nazara geldiler bak. Ne oldu acaba?